Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda antik şehirde hayatta kalmanın üçüncü serisini çekiyorum. Evet, şimdi burada ad olmuştum en son. Um, evet arkadaşlar, buradaki sculkları alalım. Um, şimdi um, neden sculkları aldım? Çünkü experience'a ihtiyacımız var. Şu şekilde olur arkadaşlar. Tamam. Şimdi kıralım. Aslında burası arkadaşlar bildiğiniz sculk yani. Görüyorsunuz. Açlığım çok. Arkadaşlar bakın şimdi bunu çıkaracağım. Ben aslında çok tatlı ıı, creep. Evet. Her neyse arkadaşlar. Oy. Nereye geldim arkadaşlar, ne oluyor? Ne oluyor?
Bir tane Pontiac.
Arkadaşlar. Evet tamam. Güzeldi arkadaşlar. Her etraf karardı. Evet, buraya bakmıştık. Gidelim. Şimdi şimdi bir şey yemiyorum. Benim bu kalır. Ne, ne yapacağım bilmiyorum. Peki kriz, açlık durumumuz kritik olduğu zaman tüketime başlayacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Aa, aa, aa. Bir dakika. Ses mi geldi? Arkadaşlar sanki bir ses geldi. Ya da bana mı öyle geldi bilmiyorum. Neyse. Şöyle şuradan geçelim.
Oo.
Evet arkadaşlar şimdi. Evet. Lan geçmesi çok zor olacak. Bak alttan tünel gez tünel tünel kazacağız maalesef.
Evet evet.
Tünel kazmak zorundayız. Acaba nereye kadar geleceğim tünel kaza kaza? Tamam, galiba şuraya kadar gelebilirim. Yo, burası başka yer. Evet, biraz daha gidelim. Tamam. Belki burası olabilir arkadaşlar. Ha, tamam. Evet arkadaşlar, elimdeki bloklarla şuraya çıkmaya çalışacağım. Evet.
Şarjıra bir şey olmaz bak.
Geldi. İlk. Evet, şu an neredeyiz bilmiyorum. Şu, şunları atalım şuraya. Evet. Al şunları. Sonra gidelim.
Evet. Şu an hiç olmadığımız bir yerdeyiz. Bakın şöyle bir e, şöyle bir köprü var. O tahta köprü gördünüz zaten. Şöyle böyle bir yer var. Ben galiba bir e, labirentteyim. Ya da e, labirentte değil de sanırım bir boyuttayım. Evet arkadaşlar, maalesef şöyle bir haber aldım.
You piece of dog shit.
Eğer ben yanlış yere gidersem burada çürüyormuşum. Bu antik ilk sessiz şehirde. Evet arkadaşlar. Hemen gidelim. Hala aynı yerdeyiz. Aha. Burası or orası. Burası orası arkadaşlar. Ama vallahi bulduk arkadaşlar. Şimdi şurayı kır. Çık şuradan. Bu neyi tetikliyor acaba? Arkadaşlar ne tetikliyor hiç anlamadım. Ee, vallahi bunda anlaşılacak bir şey yok arkadaşlar. Evet. Gene bir şey geldi. Bunlar ne? Bir dakika test edeyim en iyisi. Bunu tetiklemek için bir şey var mı? Ee, yok. Bir dakika. Tamam. Şunu çalıştıralım. Böyle bir şey de olsun. Evet. Bir gizli geçit daha. Evet. Ve hala aynısı oluyor arkadaşlar. Evet. Şuraya gidelim. Gene şey oluyor. Ya daha ne, ne kadar var ya. Evet arkadaşlar.
Anyway, I've got my eye on you.
<clears throat> Şurası şöyle galiba.
Sıcak değil mi?
Ya vallahi bilmiyorum. Evet. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ara. Senden bir şey isteyeceğim.
Şuradan şöyle. Burası ee, baktık zaten.
Ekmek almaya gideyim mi?
Evet.
Sen simit alır mısın kendinize?
Gidelim.
Ben alamam.
Dostlar bu arada e, daha uzun videoların gelmesini istiyorsanız
Bana yemek yasak.
Ha, doğru.
like atıp abone olun.
Sen sabah bir şey mi yedin
Evet ya, galiba ben kayboldum arkadaşlar.
Maalesef.
Olsun, böyle daha iyi olur.
Neyse.
E, Teslim sonucu temiz çıkar, orada sana bir tane simit alırız, tamam mı?
Belki şuradan şöyle girebiliriz.
Sen simit paranı ayırırız. İstersen bir tane simit al.
Bir dakika arkadaşlar.
Ekmek al.
Girelim arkadaşlar. Her şu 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 elle bir türlü uğraşmaya çalışıyorum ama olmuyor artık. Neyse arkadaşlar. Her şöyle gidelim. Ve üç üç açlık barındırmış. <coughs> <coughs> Arkadaşlar orada bir şey yok. Bir dakika arkadaşlar. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Bugünkü videomuzda bekçilerle uğraşmıyoruz. Ya da arkadaşlar şu anda bekçi çağırdığımda ben farkında değil miyim yoksa? Arkadaşlar vallahi e, tedirgin olmaya başladım. Bir dakika. Ne oluyor şu an? Ha, sersem ölmüş. Tamam. Girebiliriz arkadaşlar. E, burası antik şehrin sınırıymış. Şöyle biraz antik şehir portalına gidelim. İyi. Arkadaşlar günlerce böyle aç olacağız galiba. Yine boyu aç kalacağız. Bir dakika. Arkadaşlar az önce bir e, çığlık sesi duymuştum. Bir dakika arkadaşlar. Bizim yakınlarımızda ama. Bizim yakınlarımızda ama. Arkadaşlar. Gitsek iyi olur. Kaç. Evet. Şu anlık sadece katalizör ve şu sensörle karşılaşıyoruz. Ay. Evet. Su su. Tamam. Şöyle. Evet. Evet. Ses mi geldi? Kafatası. Kafatasının ne işi var arkadaşlar? He? Kanka. Kanka senin etin var mı? Abi buna vuramıyorum. Arkadaşlar buna vuramıyorum. Şu an. E bu yok o zaman. Arkadaşlar bu yok. Galiba. Ya hayır kaçayım. Kaçayım. Arkadaşlar oyunun pingi arttı. Ve ben en iyisi kaç kaçayım. Bu böyle olmayacak çünkü. Evet arkadaşlar. Videoyu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Dünyanın yenisini yükleyeceğim. Orada yeni videoyu da göstereceğim arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bye bye.